Ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Gölhisar Meslek Yüksekokulu Elektrik 1A sınıfından Mehmet Çirik. Tesisata giriş dersimizin final ödevi olan kolon hattı, ana kolon, ondan sonra linye sorti ve evimizin topraklaması ölçmeli adlı videomuzu sizlere sunmak isterim. Evlerimize elektrik TEDAŞ'ın bu teller yardımıyla direklerden gelip şu şekilde evimizin bu direğine geliyor. Direkten aşağıya panoya iniyor. Evimiz müstakil olduğu için bu şekilde. Bu galvaniz borunun içinden ana kolon hattı gelip buraya sigorta sayacımıza giriyor. Burası kofre sigortası. Bu da sayaç oluyor. Monofaze. Şurada faz giriş çıkışları. Burası nötr giriş çıkışı. Bura borular yardımıyla kolon hattı içeri doğru gidiyor. Burası tevzi panomuz oluyor. Bu kaçak akım. Kaçak akımımız 30 miliamper. Yani insanlar için yararlı olanlarından bunlar sigortamız, sigortalarımız. Bu nötrlerin bağlantı yeri. Bu da toprakların bağlantı yeri. Şu arkası da zilimizin trafosu olmakta. Burası da ilk boğatımız olmakta. Sigorta kutumuzdan gelen ilk boğat burası olmakta. Burası lamba boğatı. Burası ise priz boğatı olmakta. Arka tarafa odaya geçiyor bu prizler. Sigorta kutusundan boğata kadar gelen hatta linye denir. Boğattan prizlere veya alıcıya inen hatta da sorti denir. Sigorta kutusundan boğata giden kablolarımız, yani linyelerimiz 2,5'luk kullanılmak zorundadır. Yeni müfredata göre boğattan alıcıya giden yani short ise bir prizlerde 2,5, ondan sonra lambalarda 1,5 kullanılmaktadır. Kolon hattı ise altılık kullanılmak zorundadır en azından. Ana kolon hattı ise evine göre, binaya göre değişmektedir. Şimdi ise evimizin topraklaması ölçeceğiz. Tabi bugünlerde elektriğimiz pek iyi değil. Yani devamlı gerilimi düşüyor, yükseliyor, bir şeyler oluyor. Yani 220 voltu bulamayabiliriz. Önce prizin faz ucunu buluyoruz. Burası faz ucu. Yani buraya bakmaya gerek bile yok. Artık ölçü aletimizi volt kademesine alıyoruz. Ve artık başlıyoruz ölçmeye. Şöyle. 160, 159, 161 falan çıkıyor. Şimdi ise prizin faz ve topraklama ucunu ölçeceğiz. Yani bu da aşağı yukarı şöyle yapalım. Şimdi şunu şöyle şuraya topraklamaya getirelim. Şunu da şöyle faz ucuna sokalım. Yani o da 162 163 falan çıkıyor. Şimdi nötrle ölçüyoruz. Yani nötr ucu ve şeyi ölçüyoruz. Topraklamayı. Şu gene çıktı buradan. Şu anda ise topraklama ve nötr ölçüyoruz. O da aşağı yukarı 1 volt falan civarına çıkıyor.